Bravo. Hadi şimdi ayrı ayrı yerlere koyalım.
Yeşil renk nerede? Mavi renk. Sarı renk. <gasps> Ne oldu anneciğim?
Alamadım.
Hadi aç babası onu. Evet.
Açtık.
Mavi renk. Sarı renk. Onda bir tane daha olması gerekecek Eliz Tuana. Hadi bir daha. Mavi renk. Yeşil renk. Evet, içinde bir tane daha var demiştim. Evet, kırmızı renk. Sarı renk. Şimdi mavi renk nerede? Evet. Yeşil renk. Yeşil, evet. Sarı nerede? Sarı, sarı. Evet. Yaşasın. Eliz Tuana sarıyı öğrendi. Hey. Şimdi kırmızı renk nerede? Evet. Eliz Tuana, bu konuda çok başarılısın. Evet. Evet. Hey, yap bakalım. Sıkışmış, yeniden sıkışmış. Evet, yeşil renk. Sarı, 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 sarı. Kırmızı, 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 kırmızı. Hadi söyleyin bakalım hangi takım?
5 yıldız.
<laughs>